Mesela temiz, güzel Müslümanlardan münafık bahsetmek istemez. Yani onların yüzünü dahi görmek istemez. Haset eder çünkü haset damarıyla. Yani tahammülü yoktur. O ancak kafire, pisliğe, karanlığa açıktır ruhu. Onun için İngilizlerin devleti böyle alçakları Twitter'dan, Facebook'tan geniş bir tarama ağıyla tespit ediyorlar bu alçakları. Çok zor bir şey aslında milyonlarca insanı taramak. Ama elleriyle komuş gibi buluyorlar bu alçakları. Ve ona göre bunlara görev dağılımı veriyorlar. Zaten Facebook, Twitter falan kökeninde İngiliz derin devletinin rahatça kontrol edebileceği sistemler. Yani her türlü bilgi onlara akıyor zaten. Bu sistemin ana damarları zaten onların kontrolünde olmuş oluyor. Dolayısıyla herkese ve her şeye ulaşma imkanları oluyor. Ama böyle geniş çaplı analiz yapmaları, yani bu kadar insanları tarayıp içinden bu alçakları seçmeleri çok hayret verici. Münafığın evliliğinin bile talan mantığının olması hayret ya. Yani o kadar büyük alçaklık mesela bak, kahpece plan kuruyor evlenmeden önce. Ondan alacağı tazminatı düşünüyor. Alacağı nafakayı düşünüyor. Yani ayrılması kesin yani. Nasıl oyun oynayacak, nasıl tuzak kuracak? Eline ne para geçecek onun peşinde. En sonunda da münafığa o nasibi olmaz. Parası pulu başkasına kalır, ölür gider. Yani çok akılsızdır. Yani münafığın ahmaklığı tarif edilecek gibi değildir. Yani Allah'a oyun oynayacağını zanneder münafık. Onlar bir tuzak kurdular diyor. Allah da bir tuzak kurdu. Allah'ın tuzağı daha çetindir diyor Allah. Münafık keskin sivri dillidir. Çok pis ve alçaktır münafık. Patavatsız, münasebetsiz, istediği gibi konuşan, Allah'tan korkmadığı için kafasında bir blokaj, durdurucu bir güç yoktur münafığın. Aklına geleni söyler. Çok dangalaktır. Yani pisliğin içine hemen dalar. Mesela ahmaklığın içine hemen dalar. Haramı rahatça hemen yapar. Onu durduran bir güç yok. İmanda helale harama titizlik, Allah korkusundan dolayı Müslüman hareketleri kontrollü oluyor. Ama münafıkta Allah korkusu olmadığı için hareket kontrol sistemi yok. Yani boş, freni kopmuş kamyon gibi. Her türlü adili ahlaksızlığı yapar. Her yere dalar. Her şeyi yapar. Yani bir cemiyet mikrobudur münafık.